Cümleden hepinize selamünaleyküm. Değerli Gökhan Dinç kanalının değerli izleyicileri. Evet arkadaşlar, bize gelen sorulardan bir tanesi olan Opel Astra H kasamızın sis çerçeveleri. Sürekli yorumlarda arkadaşlar bunu belirtiyorlar ve özellikle Facebook gruplarında bu sis çerçevelerini nereden aldığımı soruyorlar. Montajını nasıl yaptığımı soruyorlar. Şimdi bugün sizlere onunla ilgili birkaç bilgi vereceğim. Hani aklınızda bulunması gereken bilgiler. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bir de sizden ricam videoları kesik kesik izlemezseniz sevinirim. Çünkü şimdi ben çektiğim videoları biliyorsunuz. Hani beni izleyen arkadaşlar bunu tamamen öğrendi. Çünkü gelen yorumlardan bunu anlayabiliyorum. Şimdi videolarda ben gerekli olan her şeyi zaten anlatıyorum. Ama altına tekrardan anlattığım konu ile ilgili sorular geliyor. Bu da videoyu tamamen izlemediğinizi belli ediyor arkadaşlar. Videoyu bir baştan sona kadar sarmadan atlatmadan dinleyelim, izleyelim arkadaşlar. Ondan sonra zaten bütün aklınızdaki kalan soru işaretleri aklınızda kesinlikle kalmayacaktır. Buna rağmen yine aklınızda kalan soru işaretleri varsa benimle iletişime geçin. Ben elimden geldiğince sizlere yardımcı olacağım arkadaşlar. Şimdi sis çerçevelerimize geçelim. Gel kardeşim şöyle bir. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz. Bu nikelaj şeklinde. Güzel alabiliyor mu kardeşim? Odakla istersen bir. Şimdi bana gelen sorulardan bir tanesi. Şimdi benim aracım makyajsız kasa. Diğer videolarımda da belirttim. Bunun bir de makyajlı kasaları var. Şimdi bu ürünümüz makyajlı kasa veya makyajsız kasa olarak fark etmiyor arkadaşlar. Şimdi kimi artık bu ürünü satan sitelerde mi diyeyim veya Facebook gruplarında mı diyeyim size, şöyle bir muhabbet dönüyor. Makyajlı kasalara birebir oturuyor, makyajsız kasalara oturmuyor. Böyle bir muhabbet var arkadaşlar. Bu işin gerçeği öyle bir muhabbet yok. Çünkü elimizde makyajlı kasa aracımız da var, makyajsız kasa aracımız da var. İkisinde de oturma şekli aynı. Bir diğer soruya gelelim. Bunu taktığımız zaman aracımıza birebir oturuyor mu? Herhangi bir sıkıntısı söz konusu mu? Onu anlatayım. Boşluk kalıyor mu kalmıyor mu diye. Bir dakika kardeşim, sen şöyle yandan beri gel. Şöyle elimi görsünler. Şimdi arkadaşlar bakın, sis çerçevemiz net alıyor mu kardeşim?
Evet.
Şimdi sis çerçevemiz şu gördüğünüz oval şekil var. Bu oval şekile çerçevemiz oturuyor. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Bakın bunun arka taraftan bir de şu parmağımın olduğu yere gel kardeşim. Şimdi bakın şu arkadaki boşluğu görüyor musunuz? Bu arkadan bu boşluk var ama kullanıma engel mi diye sorarsanız kullanıma hiçbir engeli yoktur.
Yani buralarda bakın parmağımla görebiliyorsunuz parmağımın ne kadar girdiğini. Şu şekilde bakın. Yani şöyle göstereyim. Şöyle bir boşluk arkasında var. Ama belli oluyor mu diye sorarsanız uzaktan arabanın önüne doğru baktığınız zaman herhangi bir bozukluk, herhangi bir kötü görüntü söz konusu değildir arkadaşlar. Yani şimdi makyajlı kasaların bu sis kapakları farklı biliyorsunuz. Böyle delikli delikli tarzında. Onda da bunda da sistem aynı arkadaşlar. Bu malzemenin oturma şekli bu. Ama kullanıma engel bir sorun teşkil etmiyor. Hani benim hoşuma gitti. Çoğu arkadaşlarımız da soruyor nereden aldığımı veya nasıl temin ettiğimi. Onu da size söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi ben bu ürünü yanlış hatırlamıyorsam n11.com'dan almıştım. Tabi hepsi burada .com'da gitti gidiyor da her yerde bulunuyor arkadaşlar. Yani bulunmama şansı yok. Şimdi gelelim montajına. Montajını nasıl yapabiliriz? Gel kardeşim şöyle güneşin vurmadığı yerden alabiliyor mu? Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki bu kapaklar çıkıyor. Size birkaç farklı yöntem söyleyeceğim. Yani istediğiniz şekilde bunu yapabilirsiniz. Birinci yöntem olarak bunu söküp, bu plastiği söküp bu sis çerçevesini sıcak silikon, sıcak silikonu bilirsiniz. Sıcak silikonla yapıştırabilirsiniz arkadaşlar bunu. Ama ben sıcak silikon kullanmadım. Sıcak silikonun da ne kadar tuttuğunu, yani ne kadar yapıştıracağını bilmiyorum. Bilmediğim için size garanti veremem arkadaşlar. Ama o şekilde yapanları gördüm. O tamamen sizin keyfinize kalmış. İkinci bir yöntem, bunu hiç sökmeden veya sökerek, o da tamamen size kalmış. Bu ürüne hızlı yapıştırıcı dediğimiz bu soğutucusu olan hızlı yapıştırıcıyla yapıştırabilirsiniz. Ama onu da yaparken şöyle bir şey söyleyeyim size. Bunun kenarlarına eğer ki hızlı yapıştırıcısı gelirse siz de bu soğutucuyu kullandığınız zaman bu siyah parçalarda beyazlama oluyor arkadaşlar. Ve çok kötü görüntü oluyor. O da elinizin yatkınlığına kalmış bir şey. Üçüncü seçenek olarak da ben nasıl yaptım diye sorarsanız, ben direkt bu sis çerçevesinin içinde zaten çift taraflı bantlar var arkadaşlar, biliyorsunuz. Onunla da yapıştırabilirsiniz ama tabi o bantlar zamanla atar. Yani tanzikli suyla aracınızı yıkadığınız zaman onlar atar arkadaşlar. Ben ne yaptım? Bunun içindeki çift taraflı bantları söktüm. Güzelce içini Dyson silikon dediğimiz siyah silikonla güzel şekilde doldurdum arkadaşlar. Ondan sonra bunu buraya direkt aracın üstünde montaladım. Sonra da güzel bir şekilde gerdirerek bantladım. 2-3 saat sonra taş gibi oluyor arkadaşlar. Şu an yani bunun buradan çıkma şansı yok.
İster kendiniz aracı yıkayın, ister tanzikli suya gidin. Bu benzinlikte bulunan tanzikli sulardan bahsediyorum. İsterseniz onlarla yıkayın. Herhangi bir şekilde bunun buradan çıkma şansı yok. Ama dediğim gibi uygulama metodu tamamen size kalmış arkadaşlar. Siz nasıl uygun görürseniz öyle. Tabii bunu ne kadar doldurduğunuz da önemli. Şimdi bazı yerler bakın benimkinde burada az bir boşluk var. Şurada. Bakın şurada az bir boşluk var ama bu kenarlarda bakın birebir öpüşmüş. Bakın buradan da birebir öpüşmüş. Burada az bir boşluk var. O da ne oluyor işte, bu boşluk olan yere silikon gelmiyor. Bunun bu arkası da zaten bakın şu parmağımı soktuğum yer bayağı bir boş. Yani oralara gelmediği için oralar boş kalıyor. İşte arkadaşlar size anlatmak istediğim konu bu. Dediğim gibi sis çerçevelerini nereden bulduğumu sorarsanız internet sitelerinde, her türlü internet sitesinde mevcuttur. İstediğiniz yerden sipariş verebilirsiniz. Görüntü olarak benim hoşuma gitti. Farklı renk araçlarda da denedik. Siyah renk araçta da denedik. Kırmızı renk araçta da denedik. Gride de denedik. Hepsine muazzam bir şekilde yakışıyor arkadaşlar. Yapıştırma metotlarını anlattım. İster hızlı yapıştırıcıyla, ister sıcak silikonla, isterseniz de Dyson'la yapıştırabilirsiniz. Arkadaki boşlukları soran arkadaşlar için söylüyorum. Kafaya takacak herhangi bir şey yok. Yani abartılacak bir şey değil. Buradan baktığınız şekilde zaten sizin onu o şekilde anlama şansınız yok. Ve görüntüde de herhangi bir kötü bir görüntü yok. Hani bu benim gözümde böyle. Belki sizin gözünüzde de değişik olabilir. Ona bir şey diyemem arkadaşlar. Başka da size ne anlatabilirim? Şimdilik aklıma başka bir şey gelmiyor arkadaşlar. Dediğim gibi ürünü bulmak zaten basit. Montajı da çok basit. Neyle yapacağınızı da anlattım. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bu da bir nevi modifiye ürünü. Modifiye ürünü olarak da sayabilirsiniz. Modifiye ürünüyle ilgili soran arkadaşlarımız oluyordu. Aracına detaylı olarak ne taktıklarının videosunu çeker misin diyen arkadaşlar oluyordu. Hani bunları da bir nevi onun yerine sayın. İlerleyen zamanlarda tek parça halinde aracıma taktığım aksesuarların videolarını da atacağım arkadaşlar. Bunun için de takipte kalmanız gerekiyor. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum. Eyvallah.